Herkese iyi akşamlar. Şimdi küçük bir e, sohbet yapacağız. Burada şu an e, sabahın e, natalına bakıyorum. E, altı derece kova yükseliyor. Yani kovayı biliyoruz, özgürlükçü, çağının ötesinde düşünce yapısına sahip, özgürlüğüne düşkün, humanist bir yapıya sahiptir. Burada eğer kova kendine değil de başkalarına benzemeye çalışırsa zihinsel bazı sorunlar yaşayabilir. Burayı Mundane haritasında halk olarak düşünürsek birinci evi, ki öyle, e, halkı e, başka bir şeye dönüştürürken halkın zihinsel yapısının e, bozulması e, sonuçlarını doğurabilir. Ki ona keza on ikinci evde Güneş Oğlak, Merkür Oğlak, Plüton Oğlak, Satürn Kova, Jüpiter Kova olarak bir stelyum var. on ikinci ev bizim zihnimizdir. on ikinci ev tehlikeli bir evdir. on ikinci ev e, derinlere attığımız e, olaylardır, anne karnıdır, e, geçmiş, hatta çok çok geçmiş karma, karmalar, e, karmaların bulunduğu yerde diyebiliriz. Yani eski hayatların e, kaydedildiği bir alan olarak da söyleyebiliriz belki de. Burada evet, akıl, e, Merkür aklı yönetir biliyorsunuz. yirmi bir derece Oğlak'ta, e, Güneş de on üç derece Oğlak'ta. E, burada e, insanların e, yöneticiler tarafından, e, insanların zihninin büyük yöneticiler tarafından e, Zorlu bir e, değişim dönüşüme zorlandığı e, varabiliriz. Zorlandığına büyük bir değişim dönüşümün e, zihinsel olarak zorlandığını söyleyebiliriz. Yani bir de kova yükseliyor. Kovada e, başka bir şeye dönüşme, kendi olmazsa başka bir şeye dönüştürmeye zorlarlarsa onu e, zihinsel rahatsızlıklar yaşayabilir. E, burada da bir zorlama, kısıtlanma, büyük değişim, dönüşüm de kısıtlanma, çünkü Satürn de orada bahsedebiliriz. E, on birinci evde ben bu natalı sekiz elli altı sabahı olarak yorumluyorum. E, Venüs e, yayda, e, gezi, e, parasal durumlarla alakalı e, bir hareketlenme mevcut. E, parayla ilgili e, yani bildirimler olabilir. Mesela yeni parayla ilgili, işte mevduatlarla ilgili, işte ülke yöneticilerinin bir takım açıklamalar yapması, dışarıdan örneğin yurt dışından işte gelen haberler parayla ilgili, yani sıkıntılı bir süreç beliriyor diyebiliriz ekonomik anlamda. Bir de yurt dışıyla ülkeleri arasında Türkiye'nin biraz <coughs> sorunlu gözüküyor diyebiliriz. Çünkü Güney Ay düğümü de burada yayda, retroda. Biliyorsunuz ki Güney Ay düğümü değil de Kuzey Ay düğümü gitmemiz gerekiyor. E, neyse ben onu okumayacaktım. En son söyleyecektim ama e, Kuzey Ay düğümünden çıkarız artık. E, Juno yayda. Juno biliyorsunuz ilişkiler. E, zaten ilişkilerle ilgili e, yedinci evle e, bakalım açı yapmış mı? E, ben doksanlık bir açı görüyorum burada. E, Ay Başak'ta. Ay Başak'ta üç derece. Yani duygularımız ilişkilerde bu ara e, çok tetikleyici, analizci e, diyebiliriz. E, Juno da ideal eş partnerdir. E, E, yani hem kişisel olarak anlatmaya çalışıyorum hem ülke bazında. Yani burada işte belki kendi partnerimizi bir seyahatte e, tanıyabiliriz. İşte e, bir yolculukta tanışabilirsiniz. Partnerinizle, ideal partnerinizle. Çünkü yay harekettir, yolculuktur. Ve belki de yurt dışında, belki de ünlü biriyle tanışacaksınız. Çünkü onuncu ev ya da işte işte kendini toplumda gösteren bir kişi de olabilir. Ülke bazında da işte seyahatlerle ilgili gelişmelerin, bu konularla ilgili e, paylaşımlar yapılacak. İşte seyahat kısıtlamaları, işte hangi ülkelerde işte e, gidilebilir, hangi ülkelere sınır konulacak diye e, paylaşımlar olabilir medyada. E, sekizinci ev konularında da işte biliyorsunuz bankalar, başkalarının paraları, işte kritik ev, e, şans noktası da yirmi altı derece Başak'ta burada. Bu da diyor ki e, para ile ilgili e, dikkat etmeniz gerekiyor. Analizci e, yaklaşmanız, bir konuyu didik didik etmenizde, yani parayla ilgili ise didik didik etmenizde fayda var. Çünkü zaten ikizler e, yay, e, güney ay düğümü, kuzey ay düğümü arasında, yani bu aralar aldatılmalar, aldatmalar, dolandırılmalar e, ayyuka çıkabilir ki e, duyuluyor zaten, e, durumlar mevcut yani. E, ve e, bankalarla ilgili, mev-, mevduatlarla ilgili yeni e, düzenlemeler duyabiliriz. E, ondan sonra yalnız dışarıdan e, benim tahminimce e, parayla ilgili problemler yaşanabilir. Belki hani destek olarak para istenir ama verilmez. İşte bazı girişimlerin yapılmasını söylerler. Belki yapılmaz. Halk belki istemez ya da yöneticiler der ki belki beni hani ben bunu yapamam, halk hani bunu kaldıramaz şeklinde bir şeyler, e, e, iletişimsel görüşmeler olabilir. E, hani böyle böyle dağıtırlarsa işte böyle yapılsın, işte biz de para desteği yapalım gibi hani olabilir yani. E, ondan sonra e, toprakla ilgili, parayla ilgili, ondan sonra e, zenginlikle ilgili, bizim kendi işte e, hayat standartlarımızla ilgili ani beklenmedik gelişimler olabilir. E, para ve toprakla ilgili de e, gizemli e, durumlar söz konusu olabilir. Yani belki ülke toprağıyla ilgili e, konular olabilir. Ya da işte parayla ilgili işte ülke büyüklerinin ya da işte yöneticilerinin e, parayla ilgili bir takım e, durumlar söz konusu olabilir. E, yani iyi de olabilir bu, kötü de olabilir. E, burada mesela beşinci ev ile on birinci ev karşıt açıda. Bu aslında e, işte yurt dışı seyahatleri, uzak yollar, işte e, para, ondan sonra işte Kuzey Ay düğümü ikizler, işte e, biliyorsunuz bu hatta gat eski yaşa, yaşamış olduğumuz yaşanmışlık, bizim ise e, Kuzey Ay düğümüne hareket etmemiz gerek. Yani bizim hedefimiz, e, çıkış kapımız orası olmalı aslında. E, yapabilirsek e, ikizlerde işte hızlı zihin, akıl, hızlı hareket, mesela bu aşkta farkındalık getirir, hızlılık getirir. E, ondan sonra yurt dışı ile ilgili e, seyahatler verebilir. İşte eşimizle, e, mesela erkekseniz e, eşinizle, kadınsanız yine eşinizle, sevgilinizle e, yurt dışı seyahatleri de verebilir.
Diyebiliriz. En sonda yine karşılıklı akslarda e, yirmi sekiz derecelerde akrep ve e, boğa aksları mevcut. E, yani benim bu baktığım natal sabah saatlerinde, o nedenle yine deprem hareketleri olabilir diyorum. Ee, yani dikkat etmekte fayda var. Ee, ülkemizde bilindiği üzere zaten deprem bölgesi. Ee, yani işte hani insanlar e, tedbiri yapsın, e, tevekkül etsin, gerisi e, Allah işte e, izniyle İnşallah korunur, kullanırız. E, yani hareketlenmeler olabilir. Ha, çok mu? Değil. E, yine beş ve üzeri olabilir. E, yanı sıra e, patlamalardan da bahsedebiliriz. E, sınır ülkeler ya da işte doğuda e, deprem, örneğin deprem doğuda olabilir. Ondan sonra kuzey, ülkenin kuzeyinde sellerle ilgili durumlar olabilir. Ondan sonra e, bazı e, ülkeler arası ufak tefek çatışmalar, birbirlerine bomba falan atmalar olabilir ya da terör saldırıları. Ayrıca din adamlarıyla ilgili e, saldırılar meydana gelebilir. E, ama ülkemizde değil. E, <coughs> yani bu gibi e, durumlar olabilir. Bunlar öngörüdür sadece. E, yani ben bu hafta mesela aşırı e, yağış da bekliyorum. Ha, olabilir mi? Olmayabilir. E, yani veriler, e, bizim veriler gösteriyor. Biliyorsunuz ben hem e, Çin astrolojisi hem de e, bu Batı astrolojisi ile ilgileniyorum. E, o yüzden her iki taraftan da bilgi aldığım için, yani çalışarak bilgi aldığım için e, öngörüler biraz daha isabetli oluyor o yüzden. Hmm, yani ekonomik durum, halkın psikolojik sağlığı, ondan sonra Ülkeler arası anlaşmazlıklar, baskılar, ondan sonra işte ilişkilerde dikkat edilmesi konular var. Partnerle alakalı işte iletişimde e, zorluklar verebilir. E, yurt dışı ilişkilerinde de olabilir bu. Ondan sonra e, ayrıca biraz e, fazla didik didik edeceğiz, detaycılık yapacağız bu hafta. E, yani birkaç gün. E, biraz e, arkadan konuşulan dedikodular kulağımıza gelebilir. Kadın, kadınlarla alakalı durumlar e, mevcut olabilir. E, bu mesela işte güvendiğiniz bir kişiden arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz. Bu sizi <coughs> üzebilir. Ee, yani böyle genel durum bu yarın için birkaç günlük bir şey diyebiliriz. Ee, yani genel e, anlamda tabii ki harita her saniye, her dakika, her saniyesi değişiyor. Ee, ama hani ana e, akslardan şöyle bir geçince genel durum bu şekilde. Ee, ekonomik, halkın zihinsel sağlığı, ondan sonra parayla ilgili girişimler yapılmak isteniyor. Ee, bazı reformlar yapılacak. Şu anda o enerji ve denge henüz hazır değil. Sadece projelendiriliyor. Ee, yani parayla ilgili de ani e, bir takım e, gelişmeler olabilir. Yani belki de e, istenilen zam yapılabilir. Yani arada bu aralarda da böyle e, belki de güzel bir sürprizler de alabiliriz. İnşallah.
Yani böyle arkadaşlar, benim daha önce çektiğim Çin astrolojisinde işte gün saat ile ilgili önemli hangi işleriniz varsa işte hangi saatte hangi günde yapılacağına dair videoda çektim. Onu da izleyebilirsiniz İsterseniz. Normalde ben Astrodem'i çekiyorum ama e, burada yüklerken Gülay Demircioğlu'na yüklediği için e, böyle devam edeceğim sanıyorum. Çünkü e, çoğunluk video burada oldu. E, öbür Astrodem'de de beş tane kaldı. Yani beş tane videom var. Eğer isterseniz onları da izleyebilirsiniz. E, ya da tümünü seyreti tıkladığında hepsi birden çıkıyor. Hem Gülay Demircioğlu hem Astrodem hepsi birden çıkıyor. E, fazla e, şey yapmayayım şimdi bunu. E, küçük küçük e, anekdotlar <laughs> halinde e, paylaşmayı düşünüyorum biraz biraz. E, olduğu kadar. Arkadaşlar e, kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. E, elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Yarın için unutmayın saat sekiz ellilerde dokuz o aralar e, sarsıntılar olabilir ülkemizde. E, Allah'a emanetiz. E, videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Ben ne yapayım, herkese öyle söylüyorum. Ee, böyle kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.